Peletli semaver yaptık. Peletli semaver de nasıl oluyor? Ne yapıyorsunuz? Odunu, kömürü atıyorsunuz ve devamlı üflüyorsunuz, püflüyorsunuz, yandı yanmadı derdinde oluyorsunuz. Ama bunda haznesi var, tak çıkar mantığıyla. Bunu bir kilo pelet koyuyorsunuz ve bir kilo peletle ateş devamlı yanıyor. Devamlı sıcak su oluyor ve burada da hiç ortamınız bozulmadan bu peletli semaverde devamlı tekrar tekrar çay yaparak o ortamınızı, sıcaklığınızı devam ettiriyorsunuz. Ama bunun en güzel tarafı da sürdürülebilir olması, yeşil enerjili olması, yani odun kömürün olmaması. Bu da bizim için bir gurur kaynağı ve bu gurur kaynağının yanında Türkiye'mize ve dünyamıza da armağan etmek istiyoruz. Türkiye'de ve dünyada yok ve bunun patent başvurusunda da bulunduk ve patent başvurusunda onayını da aldık. Dünyada ve Türkiye'de bunun olmadığını gördük ve bunun da gururunu Türkiye'mize hediye ediyoruz. Çevreci, zaten biliyorsunuz ki şu anda havaların ısınması ve karbon ayakların çok olması, sürdürülebilirliğini artırmak amacıyla da biz zaten yeşilciydik. Yeşilimize bir yeşil daha katmış olduk. Yani geleceğimize, çocuklarımıza armağan yapmış olduk. Pelet dediğimiz ürün orman atıklarından olduğu için orman atıklarından da onların külü koyuyorsunuz. Koyduktan sonra hiçbir atık olmuyor. Yani ve attığınızda atık, onlar tekrar geri dönüşüme gübre olarak da kullanabiliyorsunuz. En güzel tarafı da bu. Yani direkt çöpe veya diğer pislik vesaire yapmıyor. Direkt orman olarak, yeşil olarak katabiliyoruz.
İşletmemiz olarak müşterinin beklentilerini araştırıyor ve buna uygun ürünlerle onlara destek olmaya çabalıyoruz. Pelet yakıtlı semaver de bu şekilde ortaya çıktı. Hem takıp çıkartılması, yakıtının kolay bulunması, çevreci olması gibi nedenlerle böyle bir ihtiyacı karşılamak istedik. Yine bunun yanında outdoor ürünleri dediğimiz, işte yanında mangalıyla, aynı zamanda pelet çukuruyla, kapsül dediğimiz ateş çukuruyla sektöre yenilik katmak istiyoruz. Dolayısıyla bu çevreci yakıtların gelişmiş olması, işte düşük emisyonlu, sıfır karbon, bu konularda ülkemizde ve ihracat yaptığımız tüm dünyada çevreci yakıtların ve cihazların gelişimini sağlayacak.